Mesela bu yaz ben Güney Sibirya'daydım. Bir ay o bölgedeydim. Tuva, Hakas, Altay bölgesinde. Oradan da şeye geçtik, Moğolistan'a. Önce Moskova, oradan Petersburg, uzun bir yolculuk yaptık. on bir uçuş yaptık. Tataristan'a geldik, Kazan'ı gördük, oradan Novosibirsk'e geçtik. Tu, e, Altay'a, Gornaltay'a gittik, Tuva'ya, Kızıl'a, Abakan'a, Hakas'a, efendim Krasnoyarski'ye, Sayan Dağları'na, oradan da Moğolistan'a, Kültiğin, Tonyukuk vesaire. Şimdi bu saydığımız yerler e, Türk dünyasının, Türk coğrafyasının en uzak coğrafyaları ve e, konuştukları lehçe de Anadolu lehçesi, Anadolu Türkçesi itibariyle düşündüğümüzde Anadolu Türkçesine en uzak olan Türkçeler. Şimdi şunu öncelikle belirtmek lazım. <clears throat> Eğer bir Tuva Türk'ü, bir Hakas Türk'ü ya da bir Altay Türk'ü ile karşılaştığınızda yavaş yavaş tane tane konuşur iseniz günlük hayatınızı idame ettirecek anlaşmada problem yaşamıyorsunuz. Tabii ki farklılıklar var. Ses farklılığı var, ekler, kelime farklılıkları var hatta. iki üç ay içerisinde o bölgede kalsanız bir Tuva, bir Hakas Türküyle rahatlıkla üç dört ay içerisinde anlaşmaya başlarsınız. Kazakistan, Kırgızistan gene Türkçe'ye, Türkiye Türkçesine uzak görünür. Oralarda da kaldım ben. Bir ay içerisinde çok rahat anlaşmaya başlıyorsunuz. Yani günlük hayatınızı idame ettirecek kadar bir şekilde anlaş-, gittiğinizde anlaşıyorsunuz ama birkaç ay içerisinde Kazak, Kırgız'la da rahatlıkla anlaşmaya başlarsınız. Özbekistan'da da çok problem yaşamıyorsunuz. Azerbaycan'da hiç yaşamıyorsunuz zaten. Şimdi bunu ben şöyle örneklendiririm. Muğlalı bir Türk'ün konuştuğu Türkçe ile efendim Rize'deki bir Türk'ün konuştuğu Türkçe arasındaki farkı bir düşünelim. O ağız dediğimiz, diyalekt dediğimiz farkı. Ciddi bir fark vardır değil mi? Bir Karadenizli hızlı konuştuğunda anlamakta zorlanırsın. Ya da Denizli'ye dışarıdan gelen biri, Denizlili olmayan, çarşıda pazarda karşılaştığı bir teyzeyle konuşurken bazen hele hızlı konuşuyorsa, ki Denizliler hızlı konuşmayı sever, ne dediğini anlamakta bazen e, yetersiz kalabilir, anlayamayabilir.
Bu farklılıklar doğal, bütün dillerde var. Bunlara biz ağızlar, diyalektler ya da lehçeler diyoruz. Şimdi Muğlalı birinin konuştuğu Türkçe ile Rizeli birinin konuştuğu Türkçe ve Tebrizli ya da Bakülü birinin konuştuğu Türkçeyi düşündüğümüzde Rizeli'nin, Erzurumlu'nun konuştuğu Türkçe, Muğlalı'nın konuştuğu Türkçe'ye mi daha yakındır, Bakülü'nün konuştuğuna mı? Tabii ki Bakülü'nün konuştuğuna. Şimdi bunu böyle değerlendirmek lazım. Bu diller için normal. Anlaşmada çok büyük problem yaşamazsınız. Çünkü temel ihtiyaçlar bellidir. Biz dillerde öncelikli olarak sayı adlarına bakarız. Bugün ben de bir, iki, üç, dört diyorum. Tuva'ya gidiyorsun, o da bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor. Aynı. Vücut organ adları çok önemlidir. Bütün Türk dünyasında aynı adlarladır. Saçtır, gözdür, burundur, kulaktır. Ben kulak derim, öbürü kulgak der. Böyle küçük değişiklikler vardır. Akrabalık adları önemlidir. Ve temel fiiller, yürümek, koşmak, oturmak, kalkmak gibi, bunlarda hiçbir sıkıntı yok. Konuşma noktasında Türk dünyasının durumu bu. Yani o Tuva, Hakas, Altay dediğimiz bölge üç beş ay içerisinde en uçtaki Anadolu'dan gidenle anlaşmaya, rahatlıkla anlaşmaya başlar. Kazak, Kırgız'da bir ay civarında kaldığınızda çok rahat anlaşırsınız. Bir Kazak buraya geldiğinde onun için de aynı şey geçerlidir. Özbeklerle, Türkmenlerle de aynı şekilde üç beş gün içinde kulağınız o seslere alışır, anlaşmaya başlarsınız. İşte Azerbaycan'la zaten problem yaşanılmaz. Balkanlara gittiğinizde o bölgedekilerle problem yaşamazsınız. Konuşma dilindeki durum bu. Yazı dilindeki durum ise sizin sorduğunuz, tabii ki bu biraz da siyasi kararlar. Şimdi biz bin dokuz yüzlü yılların başına kadar Türkçe konuşan dünyadaki bütün topluluklar Arap kökenli Osmanlı alfabesi dediğimiz alfabeyi kullanmış. Ee, Rusya'da Rusya hakimiyetinde kalan Türk boyları Latin'e geçiyor. Biz bin dokuz yüz yirmi sekizde biz de Latin'e geçiyoruz. Ama bin dokuz yüz kırk birde bu sefer Rusya'dakiler Kril'e geçiyor. Şimdi bin dokuz yüz doksanlı yıllara geldiğimizde Rusya'dakiler Kirili, Afgan, İran, Irak, Suriye'dekiler, o bölgedeki Türkler, Doğu Türkistan'da dahil olmak üzere Arap kökenli alfabeyi, Batı'dakiler ve Türkiye Latin'i kullanıyordu. Ama bin dokuz yüz doksan bir yeni bir milat oldu. bin dokuz yüz doksan birden sonra Türk Dil Kurumu'nun önderliğinde Türk Dil Kurultayları, toplantıları, çalıştayları yapıldı. Ahmet Bican Ercilas'ın hocanın Türk Dil Kurumu Başkanı olduğu dönemde Türk dünyasının karşılaştırmalı bir sözlüğü yapıldı biliyorsunuz. Ve Kültür Bakanlığı tarafından yayınlandı. O dönemde e, ortak Türk alfabesi çalışmaları da yapıldı ve önerildi. Şimdi bu ortak Türk alfabesi noktasında bizim kullandığımız Latin alfabesi, bugün Türkiye'nin kullandığı Latin kökenli Türk alfabesine e, bazı harfler eklenerek bir yeni alfabe oluşturuldu. Bu alfabenin hemen hemen e, birebiri Azerbaycan'da kabul edildi ve bugün Azerbaycan o alfabeyi kullanıyor. Türkmenistan ve Özbekistan da Latin alfabesine geçtiler. Şu anda Latin alfabesine geçmeyen Kazaklar ve Kırgızlar var. iki bin yirmi üç yılında Kazaklar e, Latin alfabesine geçme kararı aldılar ama onu iki bin yirmi beşe erteledikleri noktasında bir duyum aldık. E, Kazaklar iki bin yirmi beşte, yani bundan işte bir yıl sonra bu alfabeyi neticede geçtiklerinde Kırgızların da ben Kazakları takip edeceğini düşünüyorum. Şimdi bütün Türk dünyası üç beş yıl içerisinde Latin kökenli bir alfabeyi kullanmaya başlayacak. Bu Latin kökenli alfabe de e, hepimizin kullandığı alfabe aynı mı olacak? Hayır, bir takım farklılıklar var çünkü farklı sesler var. Mesela bizim kullandığımız Latin kökenli alfabede nazal ne dediğimiz, günlük konuşmalarda da çok kullanılan artlamak neyesi diye adlandırdığımız bir ne vardır. Konuşurken o nazal ne, bana, sana, deniz, domuz derken çıkan bir ne. Konuşma dilimizde bu ne sesi vardır ama alfabemizde yoktur. Bunu Kazaklar alfabesine de koydular. Özbekler alfabeye de koydu. Ya da günlük hayatta biz birkaç tane E sesi çıkarırız. Ama alfabemizde bugün Türkiye Türkçesi alfabesinde bir tane E sesi var. Azerbaycan'ın alfabesinde iki tane E sesi var. Bu takım, bu ve benzeri bir takım farklılıklar var. Ee, ama ben bunun çok büyük bir problem ve sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Biraz önce konuştuğumuz günlük konuşma dilindeki farklı sesler, farklılıklar alfabeye de yansıyacaktır. Fakat şunu e, sevinerek söylemek lazım.
Türk dünyasının ortak konuşma dili Türkiye Türkçesi olarak kabul edilmiş durumda. Ve bütün Türk dünyasında Türkiye Türkçesinin öğrenilmesi noktasında büyük çalışmalar var. Kurslar var, bizim TİKA kanalıyla, Yunus Emre kanalıyla açmış olduğumuz kurslar, üniversiteler, üniversitelerdeki bölümler, işte paneller, çalıştaylar, kitaplar, dergiler. Ama en önemlisi ne biliyor musunuz? Televizyonlar ve diziler. Türk dizileri içerik anlamında problem olmasına rağmen e, Türkiye Türkçesinin bütün Türk dünyasında öğrenilmesi anlamında inanılmaz derecede başarılı sonuçlar veriyor. Şimdi bu televizyon, uydu teknolojisi ve yüzlerce Türkçe yayın yapan biliyorsunuz kanallar var. Bir de sanal alem var. O sanal alemdeki radyo, televizyon yayınları yapan <clears throat> kuruluşlar var. Bunlar Türkiye Türkçesinin Türk dünyasında yaygınlaşması noktasında büyük hizmet yapıyorlar. Ben sahada birebir bunun örneklerini çok fazla gördüm. Ee, büyük problemler var. Biraz uzattım ama şunu özellikle söylemek isterim. Problemli, sıkıntılı bölgelerimiz var. İşte Doğu Türkistan'da çok büyük bir zulüm, işkence var. Ne olup bittiğinden bile haberimiz yok. O derece büyük bir baskı, bir asimilasyon, kapalı bir durumda ki işte Kırım'da büyük problemler var, Kafkaslar'da var, İran'da var, Irak'ta var, Suriye'de var. Ama e, çok güzel işler de oluyor. Neler oluyor? Türkiye Türkçesi yaygın, herkes birbirinden haberdar. Artı e, Türk Keneşi diye başlayan, sizin de biraz önce söylediğiniz üzere Türk Keneşi diye başlayan bugün Türk Devletler Topluluğu haline gelen bir birlikteliği var, birliktelik var ki bu yakın geleceğin dünyadaki e, Türk dünyasının ayak sesleridir. Çok önemli işler yapılıyor o Türk dünyası adına. Türk Devletler, Bağımsız Türk Devletler Topluluğu, Türk Keneşi diye bizim adlandırdığımız birlikte ekonomik anlamda, savunma sanayisi anlamında, eğitimde, ticarette önemli adımlar atıldı ki bugüne kadar hep kültürel, dil, kültür, tarih anlamında çalışmalar vardı Türk dünyası ile ilgili. Ama son süreçte Artık savunma sanayiyle ilgili, ekonomiyle, ticaretle ilgili de birliktelikler oluşmaya başladı. Şimdi altı tane devlet var bunun içerisinde. Öyle basit bir iş değil. Kazak, Kırgız, Türkmen, Özbek, Azerbaycan, Anadolu. E bir de Kıbrıs'ımız var. Etti yedi. Buna Macaristan da dahil oldu. Çok çok önemli. Ben çok önemsiyorum Macaristan'ın bu topluluğun içerisinde olmasını. Bunun sayılarının artacağını umuyorum. Ee, Rusya'da Ukrayna Savaşı sonrası, Putin sonrası yeni köklü değişikliklerin olacağı düşüncesindeyim. O yeni ve köklü değişikliklerin, e, Rusya'nın yeni sürecinin Rusya'daki Türk toplulukları adına faydalı sonuçlar vereceği kanaatindeyim. Umutluyum, umudumuzu yitirmeyeceğiz. Türk dilinin, Türk milletinin, Türk kültürünün, Türk tarihinin daha parlak geleceği adına hep birlikte elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Bu anlamda sizin yaptığınız çalışmaları kutluyorum, izliyorum, takip ediyorum, tebrik ediyorum, başarılar diliyorum.